Bir dakika, bir dakika, ne yapıyorsun?
O ne ya öyle?
Oyuncumuz o bizim.
Kostüm çalışanıyım da o saç nedir ya? Delikanlı adamın saçı uzun mu olurmuş?
Sen yenisin herhalde buralarda.
Sen sağ Şefim o.
Kolundan tutma falan.
Hayır giremez şefim, gitsin saçını. Git lan saçını kessin.
Kolundan tutma falan.
I got a Glock in my Rari.
Hey, la siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? O zaman göründeki gelen ekmekleri leylekler mi getirir sanıyorsunuz?
Gökçe şive yaptı.
Delirtmeyin beni. Delirtmeyin olmadı.
Oldu, delirtmeyin beni.
Delirtmeyin.
Delirtmem beni.
Delirtmeyin beni.
Hı hı.
Başlıyoruz.
Tamam. Geliyoruz.
Kol kasını göster.
Ay artık kalmadı ki.
Just can't do it.
Evet.
Öyle mi? Hoş
Anlamsız bir cümle kur.
<laughs>
Horon oyna. Uy haçenda, uy haçenda. <laughs> Bey başlıyoruz. En sevdiğin arkadaşın adını 3 kere söyle, bunu kabul etmeyeceğim ama.
Toygan, Toygan.
<laughs>